Red Dead Redemption iki son on yılın en iyi oyunlarından biri olarak kabul ediliyor ve Rockstar tarafından geliştirilen son oyun olarak dikkat çekiyor. Ancak bu oyunu seven birçok kişi serinin ilk oyununu oynamak istese de maalesef bu pek mümkün değil. Çünkü bu serinin ilk oyunu olan Red Dead Revolver PlayStation iki ve Xbox için piyasaya sürülürken ikinci oyun olan Red Dead Redemption'da sadece PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış için çıktı. Bu nedenle sadece P C'ye sahip olan biri ne yazık ki bu oyunları deneyimleyemiyor. Belki bir emülatör aracılığıyla P C'den de oynanabiliyordur fakat bu ne kadar sağlıklı bir oyun deneyimi sunar bilinmez. Ancak son haberlere baktığımızda Red Dead Redemption oyununa bir remake veya remaster sürüm yapılacağı konuşuluyor. Özellikle G T A Trilogy'den sonra bu haber biraz oyuncuları tedirgin etmiş olabilir. Çünkü G T A Trilogy gerçekten kötü bir işti. Ancak umalım da sırf G T A altı için Red Dead Redemption'ın remake veya remastered versiyonunu iptal etmez veyahut da G T A Trilogy'de olduğu gibi kötü bir iş çıkartıp bu serinin hayranlarını hayal kırıklığına uğratmazlar. Yeni çıkan haberlere göre remake yapılacak tek oyun Red Dead Redemption değil. Aynı zamanda Ubisoft cephesinde de Assasin's Creed Black Flag için bir remake söylentisi de dolaşıyor. Ancak bunun gerekli olup olmadığını bilemiyorum çünkü Black Flag zaten görsel açıdan başarılı bir oyundu. Onun yerine gidip Ezio üçlemesine remake yapmaları daha mantıklı. Ama tabii ki koskoca Ubisoft'un bir bildiği vardır diyorum ve sıradaki habere geçiyorum. Bir sıradaki haberimiz Daedalic Entertainment. Ee, bu, bunun ismini okuyamayacağım, o yüzden ekrana veriyorum. Şu anda ekranda gördüğünüz bu arkadaşlar bildiğiniz üzere yakın zamanda The Lord of the Rings Gollum oyununu çıkardılar. Ancak oyun tam bir rezaletti. Grafikleri kötü, oynanışı insanları tiksindiriyor ve optimizasyonuyla da bilgisayarınızdan şüphe duymanıza sebep oluyordu. İşte buna benzer birçok eleştirinin ardından şirket bir karar aldı ve bundan sonra artık oyun yapmayacaklarına ve sadece oyun yayınlayacaklarını açıkladılar. Üstelik birçok kişiyi de işten çıkardılar. Şimdiki haberimiz yeni Nintendo Switch sahiplerini üzebilir. Çünkü bazı söylentilere göre Nintendo Switch iki yolda. Gerçi bunun haberini yapmaya gerek var mı bilemiyorum. Çünkü Steam Deck ve diğer yeni çıkan birçok el konsolunun ardından Nintendo'nun da yeni bir konsol çıkarması pek şaşırtıcı olmaz. Özellikle en son çıkardıkları konsolun bayağı eskimiş olması ve donanım olarak da yetersiz kalması onları yeni bir konsol çıkarmaya teşvik edecektir. Sıradaki haberimiz Steam tarafında. Bildiğiniz üzere yakın zamanda yapay zeka furyası başladı ve oyunlar da bundan bayağı bir nasiplendi. Ancak Steam tarafında yapay zekaya kısıtlama geldi. Bunun sebebi ise telif sorunları. Steam'den yapılan açıklamaya göre yapay zekanın Steam'de kullanılmasından vazgeçmek değil,
Zaten mevcut olan inceleme politikalarına nasıl entegre edileceği üzerinde çalıştıklarını vurguladı. İnceleme sürecinin
yani aslında Steam tam olarak yapay zekayı kısıtlamak gibi bir amacı yok. Sadece adamlar telif sorunlarını giderebilmek için daha ayrıntılı bir inceleme nasıl yaparız onun peşindeler. Evet, video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.